Laf ediyor. Bak bak Mert. Bu işler böyle.
Ay çok iyi. Baron ba ya, lan ne yapıyorsun?
Lan! Mert! Devam, oyna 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 oyna.
Ne yapıyorsun?
Oyna oyna. Kudum gel oğlum. Şako girdi. Gel, bekle bekle bekle.
Görüyorlar tabii.
Gel gel gel, oynayacağız.
Oğlum herkes burada, herkes.
Oynayacağız oynayacağız oğlum Mert. Hadi takım. Senin ana bak oğlum sen, oğlum sen nasıl bir sapık? YouTube. Karşıda Renekton, Shaco, Pyke ve Nocturne O T P var. Stansfield kardeşimle Kennen ve Lee Sin duosu yapıyoruz. Yani cüce ve kör duosu.
Tamam, Shaco'yu gördüm ben.
Bak.
Bak çok az canı var.
Tamam.
<clears throat> Base atmaya çalışıyor. Kaan, bunları dive'layabilir miyiz ya? Ne diyorsun?
Abi ben pushla, pushlamaya çalışıyorum elimden geldiğince de zor gibi.
Bence dive'layamayız, salalım. Ya lan ne yapıyorsun?
Lan! Mert! Buraya gelmen lazım abi.
Oğlum
Çabuk çabuk stun stun stun. Vur Q'yu. Oğlum Shaco'ya. Abi helal.
Shaco'ya vurdum Q'yu yanlışlıkla.
Oğlum her şeyi yanlışlıkla mı yaptık?
Ona da şöyle bir hareket yapayım. Shaco'ya yanlışlıkla vurdum Q'yu, o kesin. Öldürürüm ben bunu ya.
Oğlum helal. Arkadaşlar.
Allah.
Helal lan Mert.
Tamam.
Oğlum onu da mı yanlışlıkla kestik?
Base'i koydum. Yok. Onu iyi öldürdük.
Arkadaşlar yanlışlıkla O T P Shaco'yu ve O T P Renekton'u yardık. Renekton'a küçük minik takaslar yapıyoruz arkadaşlar.
Tamam, Shaco'yu ben gördüm. Shaco buralarda takılıyor kanka.
Tamam.
Boş boş. Sana yürüyen biri var.
Hop. Bakın chat. Chat iyi izleyin abi. Qiyana yürü oğlum. Yürü Qiyana. Yürü.
Güzel bait, helal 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 helal.
Tamam. Çok iyi abi. Burası da lane de çok iyi kaldı chat. O yüzden her şey efsane şu an.
Ultisi yok Nocturne'un.
Renekton girdi abi, kapışıyorum. Hadi oğlum.
Shaco burada.
Yapma. Renekton'un flash'ı yok. Burada Renekton'u az önce dövdük. Flash'ını aldık. Sayesinde plate kasıyoruz arkadaşlar. Buna dive atamayız. Belki döversem, döversem.
Atamayız mı orada?
Şu an atabiliriz sanki. Ultisi var ama.
Push'ta baby.
Oy çok iyi abi, ölme.
Çok zorlama bir gank oldu ya. Fena zorladık gank'i.
Evet. Ama yine bence abi Shaco burada.
Flashlayacaktım ben de. Ya
Kodum. Re box koydu. Abi Renekton da teleport atıyor. Çok kötü oldu. bin sekiz yüz üç yüz gold alıp öyle gitsem base'e efsane olacaktı ya. iki yüz gold bekliyoruz abi. Riske atıyoruz. Ulti yok. Renekton'un da ultisi yok ama. Dive atamazlar. Tamam.
Sana doğru yürüyorum ben.
Aha.
Sana doğru geliyorum Kaan.
Çabuk çabuk çabuk.
Bak Shaco buraya yürüyebilir ama of Nocturne. Nocturne'un her ya her şeyden haberi var ya.
Tamam. Item'ı aldık arkadaşlar. Main item Hextech Gun sokucu. Gunblade. Bunu alıyoruz. Ne oluyor? Karşı Nocturne sağlam domine ediyor arkadaşlar.
Onu da kesti abi. Ne yapacağız bu herife biz? Var mı plan?
Ben bu Renekton'u kestim.
Herkesi kesiyor oyundaki.
Renekton'a böyle dalarken adamın rününden gelen bomb plate'e dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Yoksa burstleyemezsiniz az önce yaptığım gibi. Biraz bekleyip atmanız lazım skill'lerinizi. Mert, ben belki taşırım abi oyunu.
Yani Nocturne'e bir şey yapmak lazım. Nasıl yapacağız bilmiyorum ama adam çok güçlü şu an map'te.
Armorları kas. Armor yani armor abi. Abi ben ben midden ilk kulemi, aman top'tan ilk kulemi mid'i tutun.
Oh, Rift almış.
Koyayım ya. Takım az daha tutsa mid'i ilk kuleyi ben alacaktım. Kötü oldu. Tamam, burada base. Yoksa bu Renekton'u bir tur daha keserim aslında. Ne diyorsunuz abi?
Şu an üstün olduğumuz tek lane sensin ya bu arada.
Ben bu Renekton'u keseceğim. Takım! Kudum. Flash atmayacağım bu salağa. Bu salağa flash harcamıyoruz arkadaşlar. Daha iyi, güzel bir şey için kullanmalıyım flash'ı. Nerede daha güzel bir şey?
Ben giremem oraya Kaan. Çok az H P'm var, ben giremem oraya.
Bana mı girecek? Kime giriyor oğlum? Oğlum gözümüzün önünde kesti adam Mert.
Ne yapabiliriz ki? Aa bende bu. Ne yapıyorsun?
Devam, oyna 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 oyna. Oyna oyna.
Eyvah. Helal.
Oy oğlum, bu oyun bende. Bu oyunu ben taşımam lazım bir şekilde. Bu oyuna bir şekilde taşımak gerekiyor arkadaşlar. Qiyana'ya motivasyon konuşması. Qiyana, don't die.
Bu nasıl konuşma oğlum?
Ee...
Adam tilt oldu lan.
<laughs> Abi bilmiyorum.
<laughs>
Ben burada iki yüz I Q gameplay yapacağım şimdi. Kudum gel oğlum. Hadi takım. Tamam, güzel.
Helal helal helal. Ah be, o bir.
Hadi Aphelios. on tane silahım var. Çek birini vur artık. Lucian tarıyor. Helal Aphelios. Helal oğlum.
Döndür oğlum, döndür bir şeylerini. Bu kadar mı vuruyor bu çar?
Karşıma gelen Aphelios'lar daha çok vuruyor da bu adam pek vuramıyor herhalde ya. Yapamıyor fazla.
Ya Soraka şu ultin. Ah.
Arkadaşlar Renekton'u hadi oğlum. Ulti atmadan kesmem lazım.
Drake'i alacaklar, at ultini öldür.
Abi şu adamı gelin kesin Allah rızası için. Hadi.
Ya ne kadar dilendi bak ya.
Tamam, güzel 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 güzel. Don't fight, don't fight. Ne oluyor abi?
Geliyorum.
Aa bak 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 ne yapıyor salağa bak. Çok güzel.
Geldim, devam devam devam, ona da devam.
Devam devam. Ne yapıyor Aphelios? Helal Aphelios. Bak bak Mert.
Ay ama çok iyi.
Tak, bu işler böyle.
Baron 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 baron.
Baron, barona koş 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 barona.
Vallahi baron. Koşun neşe.
Ultim yok.
Senin renk olup olmadı. Onlar bilmiyor. Onlar bilmiyor. Oğlum Nash niye?
Tamam, I go bot. Gitmeyeyim mi? Gitmiyorum ya. Sen şimdi kesin Shaco'ya çaldırırsın.
Bence bence gitme.
Bak Shaco buradan geliyor. Buna bir basıyorum ki adam beni fearladığını sansın. Asıl fear'ı ben ona atacağım şimdi. Bak Mert, geçirmiyorum bunu.
Tamam, sen görevini tamamladın. Dön şimdi.
Bu çocuğuna bak, blok atıyor. Abi adam
Görevini tamamladın. Geç, ölme.
O T P Shaco klonuyla blok attı abi. Nocturne gelebilir. Nocturne taptaymış. Gelemez.
Soraka bir şey ulti bastı. Biri ölüyor. Ben koşuyorum arkadan. Arkadan üçüne koşuyorum Kaan.
Tamam geleceğim geleceğim dur. Gelmeyeceğim. Vazgeçtim gelmekten. Ne yapıyorsun ya? Abi şu Renekton'a biriniz...
Geldim.
Ama kesemeyebiliriz ha.
Tam tower al, tower al.
Nocturne taptan yarıyor. Tamam tutuyor bizim çocuk, aldık.
Abi bu Renekton ne kadar kanser bir Renekton. Mid'e yürüyelim mi?
Aa Nocturne mid'e flank atacak. Nocturne gelecek mid'e.
Aa Shaco.
Hadi sen de o. Oğlum Nocturne nerede?
Kestim ben bunu. Pyke'ı.
Nocturne nerede? Nocturne'u görmüyorum. Kör oldum yine.
Kestim Nocturne'u.
Aa helal takım. Bitirir miyiz?
Bence Drake'e dönelim.
Baron. Direkt direkt abi şu an bu yaptığımız satış vallahi bak ya.
Drake'e döndüm ben. Ne yapıyorsunuz ki? Niye yani?
Abi yani bilmiyorum. Yana ne yapıyorsun? Yana ne yapıyorsun?
Takip etmeyin oğlum Qiyana'yı. E şimdi bunu da alamazsak.
Al al al.
Gelirlerse çıkacağım ama çıkmak zorundayım. Aynen alamayacağım Kaan. Buraya yardım lazım.
Ben geleceğim sana dur. Görüyorlar mı?
Tamam.
Shaco girdi. Ge bekle bekle bekle.
Görüyorlar tabii.
Gel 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 oynayacağız.
Oğlum herkes burada, herkes.
Oynayacağız oynayacağız oğlum Mert. Mert oyna oğlum.
Oğlum lan stun yedim arkada.
Çabuk çabuk.
Tamam.
Senin ama bak oğlum sen, oğlum sen nasıl bir satıcısın?
Kardeşim ben satmadım orada aslında.
Lan bari Drake'i alsaydın kardeşim.
Abi ölmeseydiniz o zaman orada salak gibi. Ben de bunları yapmak zorunda kalmasaydım. Ben çok mu isterim arkadaşımı satmayı ya? Allah Allah. Öldünüz orada.
Abi bari
Ben de mecbur gideyim bari Drake'e dedim.
ultimin gelmesi, ultim geldi. otuz saniye. Teleportum var. otuz saniye sonra fight abi. Bar- Baron da bir dakika zaten.
Tamam. otuz saniye hiçbir şey yapmıyorum ben ama Qiyana yapıyor. Adam durmadan bir şeyler yapıyor kanka.
Ki abi Qiyana'ya nazikçe ölme yazar mısın abi?
Ben anlamıyorum herifi.
Ölmesin şu adam.
Ölme.
Hayır öyle değil oğlum.
Yazdım.
Don't die. Keşke bütün dilleri bilsem de adama her dilden ölmemesi gerektiğini yazsam. Bak ben aslında split push da yapabilirim ha Mert.
Geliyorum arkana ama Nocturne'le Renekton seni kıstırabilirler burada.
Bak Mert, Renekton buradan gelecek abi. Beni dinle, beni dinle, beni dinle, beni dinle, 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 çabuk.
Tamam dinliyorum, geldim arkandan. Bana doğru gel.
Abi tamam, sıçtı adam, sıçtı. Ultimi harcamıyorum, bekletiyorum. Hadi takım, hadi Soraka, hadi. Tamam, kime giriyor?
Tamam tamam.
Bekle bekle yavaş. Nereye? Oğlum bu adamın bizim önümüzde değil arkamızda durması lazımdı aslında. Tamam güzel abi.
Kaan Kaan hazır mısın?
Hazırım. Hazırım. Hadi Mert. Abi Shaco'ya vurun. Burada burada arkada.
Gördüm gördüm. Yakala.
Tamam güzel.
Helal güzel.
Nocturne yaşıyor. Yavaş.
Tamam oğlum yaşasın. Aa çok az canı var. Yakala vur lan bir tane. Ah be. Bence bitiririz şu an. Ya şu an oyunu bitirin dedik oldu işte.
Şu an bitiririz aynen.
Biter biter bu oyun.
Şu Nocturne ne yapıyor abi? Tamam. Helal.
Pyke'ın ultiye dikkat. Pyke penta atmasın.
Pyke ne yapıyorsun? Pyke'ı da kes. K daha K daha güzel abi.
Helal.
Güzeldi. Ulan yine free win'i kaptın yazıyor Timek. Timek. Timek sen buna free win mi diyorsun abi? Buna free win yazan her hafta yeni şampiyonların bedavaya çıkma free şampiyon şeyini, menüsünü bekliyordur abi. Bu oyuna free win diyen free bekliyordur. Başka bir şey demiyorum. Seviye atladım arkadaşlar. yüz bilmem kaçıncı seviye. Ve aynı zamanda o kadar iyi oynadığım için congratulations Elwind. You are the best. Take this chest yazdılar bana Riot Games. YouTube. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinizi öpüyoruz. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.